Hesabına gelin, orada süper bir yayın oluyor, oraya gelebilirsiniz. Cezalı yarış başladı.
Al.
Peki yenilen ne yapacak?
Gençler cezalı yarış.
Yenilen ne olacak?
Yumurta var mı?
Yumurta var, un var, çay var, şeker var. Nerede vardı? Dileniyor acımızdan. Evde yumurta mı vardı? Var.
Mümkün bence.
Çiğ yumurta içelim. Çiğ yumurta.
İçmeyelim. Götümüze sokalım. İç, içmeyelim. Başka bir şey yapıp vuralım, kafamıza vuralım.
Ay ben onu zevkle yaparım.
Ben içeyim.
Hayır ya.
Ben içerim.
Sonra ev kirleniyor, annem kızıyor.
Öyle olmaz. Kaf, kafamıza vuracağız.
İçerim ben çiğ.
Olmazsa götümüze vuralım.
Yok yok ya, bence içerim.
Arkadaşlar yumurtayı mı?
Evet. Kötü yani.
Elimizle kıralım o zaman.
Hayır kafanızı kırın.
Kafamızla kıralım. Hiçbir şey yapmasa da götümüze sokalım. <laughs> Kay. Hadi başladı yarış. Tamam tamam, yumurtayla ilgili fantazi yapacağız. Yarış başladı.
Bastırın hadi
Yürüyen dudak.
Arkadaşlar ekrana çift tıklayın hadi.
arkadaşlar. Neresi?
Beni etkileyemezsin Canidi. Gerçek adın da Hatice'dir kesin.
Duygu Duygu.
Kendi.
E niye orada Canidi Manidi yazıyor orada?
Kendi.
Kendi mi?
Kendi yazıyor İngilizce.
Kendi.
Sizin gerçek adınız ne?
Ben İngilizce bilmiyorum. Tatlım.
Pardon.
Senin adın ne? Şevval misin sen?
Alican Erkal canım. Beni
Alican, tamam canım.
Şevval.
etkileyemezsin Sinem diyor ya.
Seviş mi ne? Sevil. Adı ne arka, av, yanındakinin?
Ya. Onun adı Sevil, benim adım Alican.
Ha, tamam. Arkadaşlar ekrana çift tıklar mısınız?
Alican.
Ekrana niye çift tıklıyorlar la?
Puan yükseliyor öyle.
Alican sen kaç aydır TikTok'tasın bilmiyor musun?
Allah Allah. Ben altı yedi aydır dileniyorum aşağı yukarı bebeğim. <laughs> Üç, bu dördüncü, beşinci hesabım. Vallahi bilmiyorum. Ne oluyor? Ciddi mi diyorsun? Ekrana çift tıkla. Çift tıklayın lan ekrana arkadaşlar. Emrah sıfır yedi sıfır altı. Ne oluyor?
Gençler ekrana çift tıklayalım hadi. Sidar, Sidar yardım.
Ne oluyor?
Hataylı otuz bir teşekkürler.
Bebeğim senin beni yenme şansın yok. Ekrana çift tıklayınca ne oluyor? Onu bir söyle.
Puan yükseliyor.
Onu bilmiyordum. Ekrana çift tıklayın lan o zaman. Vallahi, <laughs> vallahi bilmiyordum bak, yemin ederim.
Fadik kim?
Evet. Fadik anam. Cenidi. Öndeyim bebeğim gördüğün gibi. Yumurtaları getirsen. Hadi tatlım.
Gençler.
Yürüyen dudak.
Daha var, daha var.
Git yumurtaya getir git. Emrah sıfır yedi sıfır altı kurban olurum.
Daha var bak kim getirecek? Gençler ekrana çift
Gençler
Ekrana çift.
tıklayın.
bastırın hadi ya. Alican Bey'e karşıyız.
Gençler yemek.
Beni tanıyor musun kız?
Yok.
İyi.
Gençler yağdırın. Çok önde.
Bence Alican bayağı takipçisi var. Baksana Alican takipçisi.
Ya! <laughs> Unicorn geldi.
Huhu! Kim?
Ümit Barış abi.
Ümit ağa.
Adamsın ya.
Ümit ya adamsın.
Aa, sana bir yine.
Ya adamsın.
Kim o?
Huu, Alican'a karşı.
Lan
Alican hadi. Yumurtayı getir.
En iyi alt seksen üçe girdik.
Uhu.
İşte sana diyecektim Duygu girme. Ya yardım edin.
Yardım edin, girmedi ya.
Kız doğru söyle.
Şöyle yardım et.
Şşt, kırığına mesaj mı attın bana hediye at diye? Doğru söyle kız.
Ee, abim.
Sevo sen de bana.
Eniştesi, eniştesi.
Aynen öyle, eniştem burada.
Kırığına.
Ee, o zaman yanındakinin kırığı.
Alican.
Yanındakinin kırığı.
Alican seni ilgilendirmez orası.
Hello.
Alican sen oyununu oyna.
Evet.
Ama bu bu işte adaletli bir yarış olmuyor o zaman.
Ben.
Seni ilgilendirmez, oyununu oyna. Seninkileri de çağır.
Sen de çağır.
Sevgili Alican arkadaşlar. Sevgili Alican.
Seninkileri de çağır. Bastırsınlar.
Ya!
Oğlum benim benim takipçilerin yüzde doksan dokuz nokta sekiz nokta buçuğu hep aç. Ramazan aha geldi benimkilerde lan. Dur.
Arkadaşlar ekrana çift Sidar
Alican haydi haydi
Ramazan, Fahri teşekkür ederim.
yardım.
kırıklar. Alican fazla havalarda uçtun sanki.
Bari arkadaşlar beni şu yürüyen dudağı rezil etmeyin. Dudağı yapma.
Ali, bizi Alican'a rezil etmeyin bak.
Saçları takma.
O sarı, o sarı eşofmana rezil etmeyin.
Gençler ekrana çift tıklayın. Tamamdır, yumurta getirin. Şoreş yardım Sidar.
Saçı takma, dudağı yapma.
Sonra bastır Sidar hadi.
Her tarafım orijinal. Bebeksi bir tene sahibim. Emrah teşekkür ederim.
Vay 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 vay.
Benim de orijinal. Benim de orijinal.
Anadolu teşekkür ederim. Bir delikanlı yok mu la beni şunlara rezil edecek? Bak kırıklarıyla beni almaya çalışıyor.
Lan biri yok mu?
Bir tane atın.
Hepinize çok ihtiyacımız
Sidar.
Çözmez aşkım dört gün baksana.
var. Sidar lütfen.
Sidar
Fatih
Hadi ya
geçecekler.
daha gözlük atıyor.
izleyin ne olur.
Allah razı olsun kardeş. Bir ayıcık bir para yağmuru.
Adamsın ya. Adamsın.
Yemin ederim adamsın ya. Adamın dibisin baba.
Yani maşallah sevgililer benim sevgilileriniz olsa benim sevgilim de yanımda maşallah var. Günlük üç paket Marlboro taş kırığı içiyor. Ben benim öyle bir sevgilim kırığım yok yani. Sizin gibi bebeğim. Emrah adamsın lan.
Sigara almasın, sana hediye alsın.
Emrah helal.
Şoreş yardım. Sidar yardım.
Yapacak bir şey yok.
Adamsın Emrah.
Hadi haydi beş, dört, üç, iki, ne olur bir, sıfır.
Arkadaşlar lütfen. Lütfen son saniye. Yumurta nerede?
Vay amına koyayım.
Yumurta nerede?
Şunlar da beni. Tamam lan bir daha yapıyor. Aha nakit yağmuru geldiydi lan.
Hayır. Cezanı yap.
Önce cezanı
Puh.
Cezanı yap.
yap.
Guys, daha yeni nakit yağmuru geldi biliyor musun? Yemin ederim bak. Yemin ederim.
Önce ceza, önce cezanı yap, yoksa asla girmiyoruz. Hemen çıkıyoruz.
Cezanı yap lütfen. Cezanı yapmadan
Girmezsen girme lan çık o zaman. Tamam bunun sonunda yapacağız dur.
Hadi Alican ya yapacaksın ya hadi.
Yumurta getir.
Alican hadi.
Bak hele yemin ederim bir beş saniye daha duraydı. Dört asa bir nakit yağmuru
Tamam.
kimse kabul etmiyor.
geldi.
Şu an kabul etmiyoruz.
Kimse kabul etmiyor, şu an yapsınlar diyor.
Evet şu an yapsın, bir daha yapalım.
Şu an yapacak.
Bir susar mısınız lan? Bir şey diyeceğim. Bir tam kapatmanıza bak bir şey diyeceğim.
Lütfen, lütfen.
Gene de kendi mi kendi mi neyse.
Kabul etme diyorlar.
Alican kaybetti. Niye zoruna gidiyor ki?
Bebeğim bir konuşabilir miyim?
Konuş.
Heh, tamam bak
Kabul etmiyorlar.
Konuş buyur.
yumurtayı getirdim. Cehennemin dibine suratına çalacağım, yayından atacağım şimdi bak beni dinle. Diyorum ki tam beş saniye eğer bir beş saniye daha olaydı bir para yağmuru beş asa geldiydi.
Ne yaptın?
beş saniyeyle yırttınız.
Benim sorunum değil.
Ben şimdi bu yumurtayı ne yapayım? Götüme mi sokayım? Ne yapayım? Kafama mı sokayım? Ne yapayım?
Kafana.
Yok. Sen, sen kafaya vurulacak demedin.
İç, iç, iç.
İçelim.
Tamam hiç.
Hadi.
<laughs>
Ye, yeme ama bak yeme, yeme dur. Ay, ay.
Ay ya var ya.
Sana ne kardeşim? Götüme de sokarım. Yine de ne yapacak? Yumurta içime girmeyecek mi sonuçta?
Hadi.
Oha, <laughs> ne yapıyorsun aşkım?
Hmm. Yuttum.
Hadi kır hadi.
Nereye kırayım?
Ya Rabbi.
Tamam bir, bu rövanşı da kazanırsanız bak yarışma yapmayı bilmiyorsunuz öğrenin.
Ağzına
Rövanşı kazanırsanız
Sen kazan sonra biz bir kez bir biz bir defa yaptık
Sen daha çift tıklamayı bilmiyorsun.
Ama zafer turunda şu an değil mi?
böyle. Hayır
bu iş rövanş
Bu
arkadaşlar böyle.
olur.
farklı. İlk kazandı ya şu an bu cezayı da tekrar yapabilir.
Evet şu an yap, ben bir daha yaparım seninle.
Tamam bir daha yapalım. Yenerseniz bu sefer vallahi üç yıl oturacağım.
Ya erkek gibi de sözünün arkasında durman gerekiyor. Şu an herkes yapsın diyor.
Kim diyor yapsın diye.
Bizim kanaldakiler.
Herkes. Bizim chat'tekiler evet.
Maşallah sevgililerinizin durumu iyi canım. Oradan onu
Ya
Hadi.
varken siz ben sizi
sevgilimiz
Bu seni
nasıl yeneyim?
oldu, seni ilgilendirmez.
alakadar etmez.
Biz senin özel hayatını sormuyoruz.
Bu seni hiç alakadar etmez.
Beni alakadar eder torpiliniz var.
Seni hiç alakadar etmez. Hadi.
Ya Allah Allah, senin de olsun.
Torpiliniz var. Benimki ne olacak? Benden günlük üç paket sigara içiyor amına koyayım. Bu adama hediye mi verir? Bak hele şu tipine.
O zaman iddialı oyna.
Hadi.
Gönder lan Sevo bana bir tane yat.
İçer misin yumurtanı?
Sevo bir tane yat gönder lan.
Yumurtanı içer misin?
Gir lan. Sevo bir sus kız.
Kız sen bununla nasıl geçiniyorsun?
Bir de Sevo geçinemiyor kız psikoloji.
Ay düşman başına.
Kız
Ay ay.
Sevo bir tane yat gönder lan.
senin nasıl saçların dökülmemiş?
Ali hadi.
Sevo yat gönder.
Hadi.
Kız içtiği sigarayı sayıyor, sigarayı.
Tamam kız tamam. Yavaş. Ben içemem midem bulanır. Vallahi midem bulanır.
Hadi.
E ne yapayım?
Kus tekrar kusabilirsin, umurumda değil. İç.
Kız Allah sana sabır versin.
O zaman şurama vurayım. Tabak.
Kim
Len.
Olur olur olur.
temizleyecek ya?
Amına koyarım yumurtasını yumurtasını.
Dur bekle, bekle, bekle.
Ne yapacağım ben bunu şimdi ya?
Bekle.
Ceza bekliyorlar.
Ne yumurtası lan?
Hadi.
Hadi ya ceza bekliyorlar.
Tamam rövanşı da alın öyle yapacağım. Rövanşı da alın da öyle.
Hadi kafanda kır.
Ya bir şey olmasa saçların yarısı.
Hayır.
<laughs>
Hadi. E, cezanı yap, bir daha yapacağım seninle.
Bebeğim bak her, her tarafın dağma saç. Dudağın şey. Dudağını da aç dudağını dudağını da yapma dudağın.
Ben, ben on sekiz yaşındayım.
Ya senin kafanda saç kalmamış, bir sus ya, bir sus.
Haydi yap.
Bak onu deme, onu demeyin.
Benim mi kafam? Benim kafamda saç mı kalmış? Bebeksin tene bir bak.
Oo!
Kötü oldunuz mu ya? Ya.
Hadi şu yumurtayı yap.
Hadi ya sen sözün erisin, yaptır kız buna.
Bence hadi.
Arkadaşlar ben tünele giriyorum.
Arkasında.
Sizle canlı yayın yapmak hiç hoşuma gitmedi.
Ben...
Yap cezanı yap hadi.
<laughs> Ama cezanı yapmak zorundasın lütfen, rica ediyorum.
Oğlum siz hile yaptınız lan. Kırıklarınızı hediye
Hile yapmıyoruz.
Ya ne
attırdınız.
Sen de
Sonra da beni yendiniz.
hilesi Allah için.
sevgilin. Tövbe estağfurullah.
Sevgilin üç paket sigara içmesin, sana hediye alsın.
Duydun mu Sevo bak.
<laughs>
Üç paket sigara içmeyecek Marlboro taç gri. Ben diyorum bir kilo.
Hadi. Hadi Ali.
Kennedy çekmiyor.
Seni bekliyorlar.
Alican.
Tünel çekmedi. Wi-Fi'ye geçtik işte. Allah Allah. Yumurta kıracağımışım. Yok götüme sokayım yumurtayı. Başka bir derdiniz var mı? Kırıklarınızı hediye attırın. Hmm. Evet arkadaşlar tüm hızıyla e, canlı yayınlarımız devam ediyor. Dilenme programlarımız inşallah. Vay lele vay lele.
Onur al. Onur'a yazın arkadaşlar. Onur Sermiye yazın. sıfır altı Alican Erkal yazın. Ben de o hesaptan canlı yayınımı açayım. Hadi oraya geçelim. sıfır altı Alican Erkal. Oraya geçer misiniz? Bak şu anda açıyorum. Sevocum sıfır altı Alican Erkal'a girer misiniz arkadaşlar?
sıfır altı Alican Erkal'a girer misiniz?
He. Onlar cingen gibi, onları nasıl susturacaksın? Yumurta kıracağımışım. Olur amına koyayım. Ee, pardon.
<laughs> Uykusun.
Arkadaşlar sıfır altı Alican Erkal hesabına geçiş yapıyoruz. Orada buluşalım. Hadi beyler.